Ya? Ha? Ne olacağını sanıyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım? Bana yaşattıklarını unutayım mı?
Aslı anlamıyor musun? Ben sen olmadan...
Anlamayan sensin. Ben olmayacağım artık. Hiçbir zaman olmayacağım. Ne dersen de ne yaparsan yap. Artık ben yokum senin hayatında. Sen de benim hayatımda yoksun. Bunu kafana sok.
Allah kahretmesin ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Ömrümün sonuna kadar seni sevecektim ben. Evlenecektik. Ama bitti. Git şimdi. Rahat bırak beni.
Beni dinlemeden hiçbir yere gidemezsin.
Ya bırak kolumu.
Aslı!
Aslı! İyi misin?
İyiyim Volkan, yok bir şey.
Hayır, bir sorun varsa...
Evet var, ne olacak?
Volkan tamam lütfen. Artık biz yokuz, tamam mı? Aslı ve Deniz bitti. Bundan sonra ben kendi yolumda tek başıma yürümeye devam edeceğim. Sen de kendi yoluna git. Ve beni unut.
Aslı iyi misin?
İyiyim ben, sağ olun.
Ne oldu, kim o çocuk?
Bir arkadaşım, sizi de rahatsız ettim. Özür dilerim gerçekten, bir daha olmayacak.
Canım özür dileyecek bir şey yok. Seni merak ettik, onun için soruyoruz. Seni rahatsız falan etmiyor değil mi?
Yok, ben konuştum zaten, bir daha gelmeyecek.
Emin misin?
Hı hı.
Deniz. Deniz evde misin? Şş, yok gel. Gel gel. Evet. Nerede kalmıştık?
Burada. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım?
Mine, uyudun mu yavrum? Yavrum,
Efendim?
sen böyle erken yatmazdın. Ne oldu?
Hiç. Başım ağrıyor biraz.
Başın mı? Aa, senin ateşin var. Ben şimdi bir ıhlamur kaynatayım. Yanına da bir de ağrı kesici getirdim mi sabah hiçbir şeyin kalmaz.
Anneanne sen şimdi yorulma yani. Zaten uyuyunca hemen geçer.
Ne yorgunluğu kızım. Sen yataktan çıkma, ben şimdi getiririm.
Ne oluyor? Niye inilmemiş yemeğe? Yine odasına mı istiyor küçük hanım?
Çocuk hasta Osman Bey.
Nesi var? Üşütmüş mü yoksa? Bir doktora götürüversek mi?
Önemli bir şey değil. Biraz üşütmüş. Ihlamur kaynatacağım, sabaha bir şey kalmaz. Sen niye geliyorsun? Yukarı çıkmıyor muydun?
Vazgeçtim, ben de seninle mutfağa geliyorum öyle. Ihlamur kaynatmakla falan olmaz. Taze portakal sıkmak lazım. C vitamini alması lazım. Hadi yürü yürü yürü.
İlahi Osman Bey ya.
Aa, uyumadın mı sen daha?
Yok, uyku tutmadı Canan'ım. Bin tane şey var aklımda, onları düşüne düşüne.
Dükkanla mı ilgili?
O da var. Deva vardır. Sen varsın. Hepinizi ayrı ayrı düşünüyorum işte. Yani benim hayatta derdim, sevincim, kederim, gücüm sizsiniz. Sizden başka kimse yok ki benim hayatımda.
Aa, Deva huysuzlanıyor yine ya. Biz biraz dolaşalım da bakalım uykumuz gelsin değil mi kızım? Değil mi benim kızım? Yoksa uyutmaz seni de sabaha kadar. Hı? Hadi iyi uykular.
Nerede kaldın Kamil?
Aslı'nın yanına uğradım biraz. Sonra da dolaştım.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hava güzeldi. Sahile ineyim dedim.
Yahu onu demiyorum. Aslı'nın yanına uğramak nereden aklına geldi onu soruyorum.
Hiç. Tansiyonumu ölçtürdüm. Normalmiş.
Tansiyonunu ölçtürdün öyle mi? Kan tahlili de yaptırdın mı? Yarın da onun için uğra istersen bir.
Ya ne var? Merak ettim. Gidip bakayım dedim.
Bir şey mi oldu?
Niyeymiş o?
Yüzünden düşen bin parça Kamil.
Yok bir şey. Hadi sen yat, ben de elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Emekler aş olmaz kalırsa, hayattan bıkarsın bir anda. Sen orada bugün çok uzakta.
Nerede bu ya? Aslı. Aslı cüzdanımı gördün mü?
Ne?
Ya biliyorum sabaha kadar uyumadın ama.
Ya ne var su ya? Of.
Ya cüzdanımı bulamıyorum da eğer sen gördüysen diyecektim.
Ya bir 5 dakikada ne olur.
Günaydın Deniz. Günaydın gökyüzü. Günaydın Samatya. Hop! Ha! Aman tren biraderim sana da günaydın ya. Bu sallantıda seni nasıl unuturuz ki zaten?
Efe?
Ah sen uyandın mı güzelim ya? Ha? Ben de kahvaltıyı hazırlayıp yatağa getirecektim.
Evde kahvaltılık bir şeyler var mı ki?
Yok vallahi. O da doğru.
Sen kimle konuşuyordun orada?
Ben? Ha, tren biraderimle dertleşiyorduk.
Peki ne anlatıyor tren biraderi?
Ne anlatacak? Yolcuları anlatıyor ya. Diyor ki Efe'cim herkesin yüzünden düşen bin parça, herkes çok mutsuz diyor. Ben de dedim ki nasıl olsun <laughs> abi yani bir yandan ekonomik kriz, bir yandan anayasa mahkemesi falan olmaz dedim yani. O da bana dedi ki ya Efe bir tek senin yüzün gülüyor ya dedi.
Allah Allah. Senin yüzün neden gülüyormuş peki, onu da söyledi mi?
Ha, fıstık gibi sevgilin oldu. Senin yüzün gülmeyecek de kimin yüzü gülecek dedi. Ya.
Aa, madem yatakta kahvaltı edemiyoruz, dışarıda kahvaltı edelim ha? Ne dersin?
Tamam sen nasıl istersen.
Hadi.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.